Norveç, Amerika Birleşik Devletleri'nin casuslukla suçladığı Edward Snowden'ın resmi iltica başvurusunda bulunduğunu onayladı. Hong Kong'dan ayrıldıktan sonra bir haftadan fazla bir süredir Moskova Havalimanı'nın transit kısmında kalan Snowden'ın 21 ülkeye sığınma talebinde bulunduğu açıklanmıştı.
When you see everything,
Norveç başvuru aldığını onaylayan ilk ülke oldu.
and
Polonya da sığınma talebi aldığını ama reddettiklerini açıkladı.
when you
Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı NSA için sözleşmeli olarak çalışan Snowden gizli teknik takip bilgilerini basınla paylaşıp ülkeyi terk etmişti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise Snowden'ın sığınma talebiyle ilgili şaşırtıcı bir açıklama yaptı.
Если он захочет остаться здесь, есть одно условие.
Burada kalabilmesi için tek bir şart bulunuyor.
Он должен прекратить свою работу, направленную на то, чтобы наносить ущерб нашим американским партнерам.
Bunu benim ağzımdan duymanız garip olsa da Amerikalı dostlarımıza zarar veren eylemlerine son vermeli.
Как-то ни странно прозвучит из моих уст.
Fakat yeni belgeler açıklamaya devam edeceğini belirterek 8 günlük sessizliğini bozan Snowden Rusya'dan sığınma talebini geri çekti. Öte yandan ASEAN zirvesinde bir araya gelen Amerikan ve Rus Dışişleri Bakanlarının önemli gündem maddelerinden birinin de Snowden'ın durumu olması bekleniyor.
We will have a chance to talk about a lot of things.